Evet, okullar kapandı, karneler alındı, mezuniyetler de başladı. Özel Tekirdağ Koleji ve Özel Burcugül Anaokulu'nun mezuniyet töreni gerçekleştirildi. Öğrenciler mezun olmanın haklı heyecanını yaşadı. Okul binasında gerçekleşen etkinlik hafif bir müzik dinletisiyle başladı. Öğrencilerin ve velilerin heyecanlı olduğu gözlenen etkinlikte mezuniyetin tadını çıkaran gençler bol bol fotoğraf çektirdi.
Kokusu geldi rüzgarın, bir kelebek öptü boyunu artık. Bu kadarına razıysan yaşa gitsin. Kaç
Mezun ana sınıfı öğrencilerinin dans gösterisi yüzlerde tebessüm oluşturdu.
Önden şey geçer misin abi? Ve
Okul birincisi Fulya Gülten Kemal'in yaptığı konuşma izleyicilerden bol bol alkış aldı.
Vedalar öylesine derin izler taşır ki ben size okuluma veda etmiyorum. Çünkü bu bir veda olmamalı. Üst sınıflarımızdan devraldığımız meşale alt sınıflarımıza teslim edilecek. Ve gelecekte Türkiye'nin en saygın insanlarından olacağız. İnanın ki Mustafa Kemal Atatürk'ün izinde ülkemizin geleceğinde bizim de imzamız olacaktır.
Okul kurucusu Burcu Gür yaptığı konuşmada amaçlarının özgüveni yüksek, ne istediğini bilen gençler yetiştirmek olduğunun altını çizdi.
Saygıdeğer velilerimiz, konuklarımız, değerli idareci ve öğretmen arkadaşlarım. Saygıdeğer velilerimiz, sizlerden emanet olarak aldığımız değerli evlatlarınızı öğretmenlerimiz ve tüm çalışma arkadaşlarımla birlikte özgüveni yüksek, ne istediğini bilen, hedefleri için cesaretle hareket edebilen, bilgili, görgülü, ülkesini ve insanları seven bireyler olarak sizlere tekrar takdim etmekten dolayı büyük mutluluk ve heyecan duyuyoruz.
Tören çeşitli ikramlarla sona erdi.
Gönlüm bekliyor seni. Aç kapıyı gir içeri, gönlüm bekliyor seni.
Evet, tüm öğrencilerimizi tebrik ediyoruz ve keyifli yaz tatilleri diliyoruz.